Oyuncaklar Diş Perisi. İlk videom. Hadi kızım uyuma vakti artık. Anne ya dişim çok acıyor. Dur bakayım ne olmuş dişine. Zaten doktora gideceğiz dedim. Bir şey olmamış, sallanıyor. Hadi hadi. Uyku vakti. Üf anne. Neyse. Artık uyuyayım. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Çünkü aşağı katta tamir yapıyorlar. Hadi kızım ya artık uyu. Bak çok çok geç oldu. Tamam anne. 1-2 saat sonra. Kızım neden beni çağırdın? Anne uyuyamadım. Dur. Gel bir sana ağrı kesici vereyim. Ne dersin? Anne sen getir. Aa, olur mu öyle ya? Hadi. Gel getireyim sana. Tamam anne ya. Üf. Anne üf üf of denilmez. İlacı içtikten sonra. Hadi gel kızım artık hemen uyuyacaksın. Mız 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 mız. Kızım. Diş. Dişin düşmüş. <gasps> Bunu yastığının altına koyalım. Dur şöyle koydum. Koydum. Şimdi artık uyuyabilirsin. Belki diş perisi sana bir şey getirir. Diş perisi diye bir şey yok da uyusun diye yaptım. Arkadan da şeyim çıkıyor. Tutayım ben bunu. Kot pantolon sevmiyorum. Anne ya iyi geceler. İyi geceler kızım. Arkadaşlar normalde diş perisi diye bir şey yok. 5 saat sonra. Sihirli aynadan bir çocuk daha buldum. Tamamdır. Şimdi bu çocuğun dişini alıp ona mektup yazabilirim. Çünkü artık büyümüş bir çocuk. Hemen alayım. Mektubunu da koydum. Artık gidebilirim.
Elsa uyandıktan sonra. Oh, sonunda uyandım. Bakayım dişimi diş perisi almış mı? Dur arkadan çık. Almış. Mektup yazmış. Yey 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 yey. Ay yorganı düşürdüm. Kızım ne oluyor? Ye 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 ye. Ne bu böyle ya? Anne sen de aynı şeyi yaptın. Olsun olsun, ne oldu ya? Anne diş perisi bana mektup yazmış. Vallahi yazmış. Ama ben mektup yazmadım. Diş perisi ya. Kitaplarda okuduğuma göre diş perisi diye bir şey yoktu. Ne? Bana neden göndermediler? Evi terk ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.